Herkese merhaba, ben Sonya, Korku kanalıma hoş geldiniz. Instagram sayfamı ve kanalımı takip etmiyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Videoya geçmeden önce bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir önceki videomda şuradan, yani merdivenlerin olduğu yerden bir gölgenin geçtiğini söylemişsiniz. Evet, bir kedim var ama kedim ben video çekerken yandaki yatakta yatıyordu. Annem evde değildi. Bilmiyorum. Böyle olayları çok kurguladıklarını biliyorum ama ben şu an yazlıktayım. Ona yetebilecek kadar bir internetim yok. Yani ne olduğunu bilmiyorum kesinlikle. Korkuyor muyum? Biraz. Şimdi bugün size anlatacağım konuyu ben çok seviyorum. Araştırmasını da çok seviyorum aslında. Bence teknolojinin bize getirdiği en ilginç, gizemli ve korkunç şey bu. Hepimiz insan dışı canlıların önceden klonlandığını biliyoruz. Ama insan klonlama bu zamanlarda Amerika'da birazcık fazla konuşulur oldu. Özellikle de Hollywood'da. Komplo teorisyenleri insan klonlamanın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başladığını savunuyor. Bilim insanları ve komplo teorisyenleri yıllarca zihnin başka bir bedene aktarmanın mümkün olduğunu söylediler. Gizli ve seçkin bir grup olan Illuminati'nin de insanları klonlayarak kontrol ettiği büyük bir teori. Tabii ki klonlanan insanlar normal hayatı olan bireyler değil, ünlüler. Biliyorsunuz ki bu insanların hayatını öğrenebilmemiz çok mümkün. Her birinin sosyal medya hesabı, kişisel bilgileri, bütün hepsi internette mevcut. Tabii ki sosyal medya kullanışlı olsa da bazen uçuk kaçık fikirlere de ev sahipliği yapıyor. Sosyal medyada ünlülerle ilgili dolanan en büyük teori ise onların kopyalandığı, yani yerlerine klonların geçtiği. Klonlama teorisinde geçen ünlülerin isimleri ise şöyle. Tabii ki ilk isim Britney Spears. Biliyorsunuz Britney çok zor zamanlardan geçti. Hit Me Baby One More Time şarkısını çıkardıktan sonra bir araba kazasında hayatını kaybettiği söyleniyor. iki binli yıllarda olduğu söylenen bu olayı medya şirketlerinin tabii ki örtmesi gerekiyor. Çünkü Britney çok göz önünde olan ve sevilen bir ünlü. Hayranları tabii ki Britney'in görünüşündeki, sesindeki ve duruşundaki farklılıkları hemen görüyor. Hatta bazı hayranların dediğine göre bin dokuz yüz doksan sekiz öncesi fotoğraflarını ve sonrası fotoğraflarını bir araya getirdiğinizde yüz bölgesinde çok fazla farklılık olduğunu görebiliyormuşuz. Britney'in çok fazla estetik ameliyat geçirmediği bilindiği için bu teoriler daha da canlanmaya başlıyor. Hayranlarına göre bu durum Britney'in bir anda ortadan kaybolmasını ve tuhaf hareketlerini açıklıyor. Ek olarak yakın zamanda çıkan Britney'in bu videosunda ise kendi yüzünün başka bir insanın yüzüne ait olduğu söyleniyor. Tabii ki bu videonun üstüne teoriler daha da güçleniyor. Diğer şöhretimiz ise Beyoncé.
Tabii ki Queen Bey'in dünyaca ünlü bir star olduğu düşünüldüğünde bu teorilerin ortaya çıkması çok da şaşırtıcı değil. Her şey normal giderken iki bin on yılında Beyoncé'nin bir hayranı paylaştığı fotoğrafta Beyoncé'nin tamamen farklı bir insan olduğunu öne sürüyor. Beyoncé'nin yerine geçen klonun tabii ki Illuminati'nin bir işi olduğu söyleniyor. Beyoncé'nin bazı konserlerinde ve basketbol maçlarında gösterdiği tuhaf davranışlar bu teorileri daha da güçlendiriyor. Diğer ünlümüzü tahmin etmek çok da zor değil. Miley Cyrus. Bir zamanlar Disney'in çocuk yıldızı olan Miley, bildiğiniz üzere zamanla vahşi bir genç kız imajını almaya başladı. Bazı teorisyenler Disney'in Miley'i öldürmeye çalıştığını, yerine geçecek klonun ise onun bu tarzını temizlemesi gerektiğini öne sürüyor. Miley'nin bir zamanlar konserinde body double kullanması da bu teorileri yine güçlendiriyor. Diğer isim tabii ki Eminem. Popüler rap sanatçısının ismi yıllardır Illuminati ile birlikte geçmekte. Eminem'in iki bin beş yılında bir kaza geçirdiği ve ardından bir rehabilitasyon sürecine girdiği söyleniyor. Ama aslında olay teorisyenlere göre böyle değil. Eminem, Illuminati'yi reddettikten sonra onlar tarafından bir araba kazasında öldürüldüğü söyleniyor. Eminem'in değişen yüz hatları ve ses tonundaki gariplikler hayranlarını daha da endişelendiriyor. Hatta bu kadar başarılı bir rapçi olan Eminem'in bazı konserlerinde yaptığı hatalar bu teorileri kanıtlıyor gibi. Şimdilerde ününe ün katan bir diğer isim Taylor Swift. Taylor'ın bin dokuz yüz seksenlerin ünlü satanisti olan Xena'nın klonu olduğu söyleniyor. Her şeyi yine Illuminati'ye bağlayan komplo teorisyenleri Taylor Swift'in Xena'nın D N A'sından üretildiğini düşünüyor. Ve kanıt olarak da kliplerinde kullandığı şeytani sembolleri gösteriyorlar. Diğer ünlümüz Katy Perry. Katy hakkında ortaya atılan teori ise oldukça ilginç ve korkutucu. Hatta ben bunu okuduğumda tüylerim diken diken oldu. Hakkında gönderi hazırladığım JonBenét Ramsey'i hatırlıyorsunuzdur. Komplo teorisyenleri JonBenét'le Katy'nin arasındaki benzerlikleri fark ediyorlar ve ikisinin aynı kişi olduğunu düşünüyorlar. JonBenét'in hiç öldürülmediğini, bunun yerine ünlü pop yıldızı Katy Perry olduğunu iddia ediyorlar. JonBenét'in yıllardır saklandığını, kendini geliştirerek Katy Perry olarak pop dünyasına girdiğini söylüyorlar. Yani küçük kızın popüler olmak için kimliğini değiştirdiği iddiası internette sıkça dolaşıyor. Bilmiyorum ne kadar doğru olabilir. Yani bana pek inandırıcı gelmedi. Bunu ben ilk defa duyuyorum. Daha önce hiç duymamıştım. Gerçekten ürkütücü. Son ismimiz son günlerde oldukça popüler olan Kanye West. İnsanlar gerçekten Kanye West'in ortadan kaybolduğunu ve klon olarak geri geldiğini düşünüyorlar. Kanye'nin zor zamanlardan geçtiği sosyal medyadaki hareketlerinden, tweetlerinden ve paparazzilere yakalanan görüntülerden oldukça belli. Kaybolması ve bir süre sonra geri gelmesi ise bu iddiaları gerçekten güçlendiriyor. Geri gelenin Kanye'den çok farklı bir insan olduğu söyleniyor. Hatta insan demek ne kadar doğru bilmiyorum, ondan üretilmiş bir klon.
Hayranları şimdilerde Kanye olarak ortada dolaşan kişinin ise o olmadığından kesinlikle emin. Hatta Hollywood'da adı bu klonlama işine karışmayan çok az ünlü var. Jamie Foxx, Keanu Reeves, Nicolas Cage gibi ünlüler de bu teoriden nasiplerini alıyor. Tabii ki bu klonlama hikayesi bence Avril'ın hikayesiyle başlıyor. Müziği çok seven ve çok başarılı bir müzisyen olan Avril'ın şöhretle baş edemediği konusundan çıkan bu teori ise onun çoktan öldüğü ve yerine Melissa adlı klonun geçtiğini söylüyor. Hatta bu konu ben lise dönemindeyken çok konuşuluyordu. Ben de çok araştırıyordum, ürküyordum, gece uykularıma giriyordu. O zamanlar bayağı inanmıştım. Bir insana bu kadar benzeyecek bir klonun üretildiği bir teknolojide yaşamıyoruz bence. Henüz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu teorilere, iddialara inanıyor musunuz? Yorumlarda yazın, gerçekten merak ediyorum. Hatta bana bulduğunuz ünlülerin fotoğraflarını da gösterebilirsiniz. Bir farklılık, bir gariplik sezerseniz fotoğraflarda bana lütfen Instagram'dan gönderin. Bugünlük bu kadar. Çok sevdiğim bir konuyu sizinle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.